Wo am dan hiding, no be shining.
I'm shine
Ruby ne diyorsun ya? Bacım ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun Anam.
Sana ne?
Kestik. Bilenler abone olsun. Like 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 like.
Öf ya, her şey çok güzel.
Ya kardeşim ben her şeyi hiçbir şeyi sevmiyorum, tiksiniyorum. Siz her şey çok güzel diye kızıyorsun ya. Aa! Yürü git, şimdi makyaj videosuna geçelim. Woohoo. Aa, Pony neredesin? Neredesin Pony? Neredesin Gangle? Neredesin Zooble? Ben onları aramaya gidiyorum. Yiyecek videosu geliyor.
Kim pop kekle Ozma ister kandırdık. Çünkü bunlar bir squishy'ydi. Ev yapımı squishy. Eğer squishy istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenin.
Belki o zaman yollarız. Dıdınt. He Zooble gel çabuk buraya seni gidi lanet olası bozuntusu. Ne var sizde? Aa, videoda mıydık, özür dilerim. Disco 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 bye bye. Like atın.